Hatta plastik hattımız burası. Genellikle asitli imalatı burada yapıyor arkadaşlarımız. Şu anda
Sürece böyle devam ederse daha da güzel olur ilerleyen zamanlarda.
önemli değil, önemli değil.
Sizin söylemek istediğiniz. Duralım mı makineyi?
Oktay Hocam, Oktay Hocam.
Ya şimdi işte sirlemeye başlayın.
Farklı şekil falan da yapabiliyoruz.
Mesela oyma işi yok. Evet, gençler, yapmış olduğumuz tek kapaklı bir elbise dolabımız var. Biz bu elbise dolabımızı kesim yaptıktan sonra, bantlamasını yaptıktan sonra led ölçüsüne getirip daha sonra biz bunun markalamasını yaptık. Yani markalaması yaptıktan sonra Ahmet o tarafa geçme. Orada. Altı ayarla.
2021-22 eğitim öğretim yılından itibaren Sayın Bakanımız Mahmut Özer'in önderliğinde, liderliğinde tabii mesleki ve teknik eğitim okullar, meslek liselerimizin gelişimi ve dönüşümü açısından çok önemli bir ivme yakalandı. Farklı bir bakış açısı geliştirildi. Bu bakış açısıyla meslek liselerimiz artık üreten birer kurum haline geldi. Eğitimin yanında, öğretimin yanında üreten ve geleceğe yönelik işler yapan birer dev kurumlar haline gelmeye de başladı. Biz de Sivas Milli Eğitim Müdürlüğü olarak Sivas'ta meslek Döner sermayelerle ilgili çalışmalar yapıldı. Özellikle salgın döneminden sonra okullarımız bazı alanlardaki, örneğin maske alanındaki boşluğu doldurmak için çeşitli çalışmalar yaptı. Yine dezenfektanla ilgili. İşte o dönemde de Sivas Mesleki ve Teknik Anadolu Lisemiz, yani bu lisemiz gördüğünüz gibi bu atölyesinde özellikle Melis markasıyla, meslek lisesi markasıyla, Melis kısaltılmasıyla dezenfektan, kolonya ve diğer temizlik ürünlerini birçok boyutuyla bu atölyede üretti. Bu çalışmalar devam etmekte. Döner sermaye olarak ilk 4 ayımızda şu anda 4 milyon 474 bin liraya yakın bir 4 aylık içerisinde bir cirosu var. Ya bu önemli. Bizim bu yılki hedefimiz okullarımızda 20 milyona yakın. İnşallah bu çalışmalarımızı sürdürerek, yani meslek liseleri sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Biz öğreniyoruz, üretiyoruz ve kazanıyoruz. Öğrencilerimiz de kazanıyor, okulumuz da kazanıyor, ülke ekonomimize de katkı sunuyor. Bir yerde kalite olursa, bir yerde üretim olursa, bir yerde gelecek olursa insanlar zaten oraya kendileri otomatik yöneliyor. Mesela organize sanayi bölgemizde olan şehrimize uzak olmasına rağmen bu okulumuz tercih ediliyor. Üretim ve olan yerlerde genellikle öğrencilerimizin talebi de oluyor. Bir, okullarımızı üreten yerler haline getirip birlikte kazanacağımız yerlere dönüştürünce zaten bir talep oluyor. İki, bununla ilgili çalışmalarımız gerek İşkur'la gerek yine okullarımızda rehberlik yöntemleriyle meslek liselerimize yönlendirmeler devam ediyor. Üçüncü en önemli ayağı da Sivas'ta çalışmalarımız başladı. Bir ay önce startını vermiştik. Hatta Ticaret Sanayi Odası'nda ilk toplantımızı yaptık. Mayıs ayının ikinci haftasında Sivas'ta mesleki eğitim zirvesi yapılacak.